E-Kutu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video konuğumuz bir düzenleyici. Düzenleyiciler ne işe yarar? Hayatımızda artık teknolojik birçok cihaz var. Bu cihazların kabloları, şarj aletleri ve yanımızda taşımamız gereken diğer şeyler. Bunların hepsi büyük bir karmaşa yaratıyor çantaların içinde. Dolayısıyla bunları düzenlemek için, organize etmek için bazı çantalara, gereçlere ihtiyacımız var. Bu da öyle bir ürün arkadaşlar. Bundan bahsetmek istedik. Şöyle, biz de gün içinde çekim için veya mobil olarak çalışmak için birçok teknolojik cihazımızı yanımızda taşıyoruz çantamızda ve bunların kabloları, şarj için gereken adaptörleri veyahut da hafıza kartları bu çekimlerde bize lazım olan. Dolayısıyla bir dünya şey var ve hayatınızı organize etmek için, düzenlemek için de böyle şeylere ihtiyacınız var. Biz bugün Native Union'un bir ürününü göstermek istedik size. Şu şekilde geliyor. Native Union çok ünlü bir marka arkadaşlar. Onun organizeri bu, düzenleyicisi. Rakipleri de var. Düzgün, sağlam. Ama Native Union aralarından en iyilerinden biri diyebiliriz. Şimdi açalım ve yavaş yavaş gösterelim size. Biz kendi çantamızı E-Kutu editörü olarak nasıl düzenliyoruz göstermiş olalım. İçinden şöyle bir nem engelleyici çıkıyor. Bir de bir register kartı göndermişler. Eğer bunu yaparsanız QR kodu kameranıza okutuyorsunuz ve garanti süresini uzatıyor arkadaşlar. Şimdi gayet fonksiyonel birçok gözü var. Adaptörleriniz, kablolarınız için, hatta şu şekilde fermuarlı gizli gözleri de var. Bunlar da yine kartlarınız, USB bellekleriniz, belki kablolarınız için. Şimdi vakit kaybetmeden artık çantamızı doldurmaya, düzenleyiciyi doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar biz gün içinde çantamızda bilgisayarımızı, tabletimizi, iPad'i, dolayısıyla iPad kalemimizi yanımızda taşımamız gerekiyor. Çantamızda taşıyoruz. Bunları düzenli olarak koyacak, çantanın içinde dağılmasını engelleyecek, aradığımız anda bulmamızı sağlayacak bir düzenleyiciye ihtiyacı oluyor insanın. Bunu söylememiz gerekiyor. Şimdi bunları yavaş yavaş koyalım. Biz gün içinde neler taşıyoruz çantamızda? AirPods'umuz, görüşmeler, müzik dinlemek, video editlemek için. Mutlaka iPhone'u, yani cep telefonumuzu şarj etmek için bir adaptör. Şu şekilde.
Bunların hepsinin böyle yerleri var arkadaşlar. Bu şekilde takabiliyorsunuz. Sıkıca yapılmış bilerek çünkü düşmelerini engelliyor. Bu güzel bir özellik bu arada. Çıkarıp alırken de çok zorlanmıyorsunuz. Mesela biz çantamızda mutlaka bir taşıyıcı taşıyoruz. Pardon, temizleyici taşıyoruz. Çantamızda mutlaka bir ekran temizleyici ve klavye temizleyici taşıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun da kanalda videosu vardı. Mutlaka izleyin. Oxxo'nun bir ürünü. Bunu da şöyle koyalım. Daha sonra tabii ki her zaman olduğu gibi en önemli şey kablolar. Burada bir Type-C Lightning kablo var. Gün içinde cep telefonumuzu şarj etmek için gerekli. Yine bir Type-C Type-C kablo iPad'ler için veya diğer Type-C'li cihazlarımız için gerekebiliyor. Yine uzun süre mobil olarak çalıştığımızda esneklik sağlaması için kablosuz olarak telefonumuzu şarj edebileceğimiz bir MagSafe şarj aleti var. Daha sonra arkadaşlar ekranlara bağlanmak için bir dönüştürücü var. Type-C'den DisplayPort'a dönüştürebiliyor bağlantınızı. Bunu da şöyle şuraya koyalım. Ve yine çekimler için, çekimleri bilgisayara aktarırken kullandığımız SD kartlarımız. Son olarak USB belleğimiz. Yine biraz önce bahsettiğim videosunun kanalda olduğu telefonlarınızı temizleyebileceğiniz, AirPods'unuzu temizleyebileceğiniz bir temizleme çubuğu gene aleti. USB belleğimiz. Şurada da bir gözü var arkadaşlar Native Union'un. Hatta şöyle yapabiliriz. Kablonuzu direkt ortaya da koyabilirsiniz. Birçok şeyinizi buraya koyabilirsiniz. Ama isterseniz kablonuzu buraya da sıkıştırabilirsiniz. Bu arada USB bellek de sığacaktır mutlaka. Şu şekilde ortaya koyduğunuzda. İsterseniz dışına da koyabilirsiniz arkadaşlar. Tutunmasını sağlar sadece. Bu şekilde tüm ürünlerimizi bize yardımcı olacak adaptör, kablo, kart gibi ürünlerimizi bu şekilde taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Ve bunun içine arkadaşlar isterseniz hard diskinizi artık kendinize göre planlayabilirsiniz. Hard diskinizi de koyabiliyorsunuz. Veyahut da powerbank'ınızı da buraya şu şekilde direkt buraya koyabilirsiniz. Örnek olarak koyalım mesela. Bunu da taşıyacaktır mutlaka büyüklük olarak. Gördüğünüz gibi gene alandan çok bir şey kaybetmedi.
Tamamen isteğinize bağlı. Biz gün içinde teknolojik ürünler olarak bunları kullanıyoruz genelde. Powerbank çok ihtiyacımız olmuyor. Mobilken şarj edebiliyoruz ürünümüzü. Ve bir şey daha söyleyelim arkadaşlar. Bu şekilde bavulunuzda da bir düzenleyici olarak durabilir bu ürün. Bütün ürünlerinizi bir yurt dışı veya yurt içi seyahatte, uzun seyahatte düzenli olarak taşıyabilirsiniz bavulunuzda. Nereyi nereye koydum, kablo nereye karıştı derdi olmadan. Ve yine şuraya da Native Union bir cep yapmış arkadaşlar. Bir yurt dışı seyahatiniz olduğunu düşünün. Eğer özellikle o seyahat sırasında çalışıyorsanız, yani sürekli bilgisayarınız, tabletiniz açıksa zaten böyle bir şeyin elinizde veya sırt çantanızda yanınızda olması gerekir. Yanınızda olduğunda da buraya da bir pasaport yeri yapmışlar arkadaşlar. Bu şekilde bir ürün tasarlanmış. Ürünün şu gördüğünüz bölgeleri deriye benzer bir materyalle kullanılmış, kaplanmış. Tahminen tam olarak gerçek deri değilse de deri şekline getirilmiş doğal olmayan materyal. Buralarında kumaş kullanılmış arkadaşlar. Ama gayet sağlam ve düzgün bir ürün. Arkadaşlar ürünü nereden aldık? Türkiye Apple Store'dan aldık. Apple Store'un online mağazasından aldık. Biz alırkenki fiyat arkadaşlar 623 liraydı. Ürünün kendi üreticisinin sitesi de var arkadaşlar ve tüm dünyaya gönderim yapıyor. Bu arada Native Union sadece bu şekilde gördüğünüz düzenleyicileri değil, iPhone kılıfları, şarj aletleri, adaptörler, kablolar, çok sağlam kablolar. Özellikle kaplı, üstü bazı materyallerle kaplı ve kablonun kırılmasını engelleyen şekilde yapılmış kabloları üreten bir firma. Tüm dünyaya gönderim yapıyorlar. Kendilerinin ürün linklerini de aşağıya ekleyeceğiz ama orada fiyat çok farklı. Apple gerçekten de daha uyguna satıyordu fiyat olarak biz alırken ürünü. Arkadaşlar günlük hayatta biz daha çok bir iPad kullanıyoruz işlerimizde. Bilgisayar yanımızda olsa da iPad'imiz de gerçekten çok işimize yarıyor. Bu görmüş olduğunuz iPad Pro kullandığımız ürün ve bu klavyeli kılıfı, Logitech'in klavyeli kılıfını size daha önce anlatmıştık. Onu da videoda bulabilirsiniz. Videolarımızın arasında ekliyoruz onu da. Ve arkadaşlar Native Union'un biraz önce bahsettiğim gibi birçok ürün grubu var. Mesela iPad kılıfları da var. Biz daha önce bu iPad kılıfını arkadaşlar sizlere ufak olarak tanıtmıştık. Instagram'daki hikayelerimizde. Şimdi mesela şöyle bir şey yapıp eğer klavye işinize yaramayacaksa ama ekrana bir zarar gelsin istemiyorsanız veya iPad'inize bir zarar gelsin istemiyorsanız bu şekilde iPad'inizi de mıknatıslı şu görmüş olduğunuz bölümden kilitleyerek zarf kılıfa, Native Union'un zarf kılıfına koyabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu ikisi aynı tasarım çizgisinde aynı ürün grubu olarak geçiyor. Bu düzenleyicisi, bu da iPad zarf kılıfı arkadaşlar. Native Union'ı şurada markasını göreceksiniz. Şöyle üst üste koyalım ve videomuzu sonlandırmaya geçelim. Bugün size bu şekilde bir üründen bahsetmek istedik arkadaşlar.
Bu gördüğünüz düzenleyici Native Union'ın düzenleyicisi. Native Union'u mutlaka yani teknoloji severseniz eğer Native Union'u mutlaka bilmelisiniz. Çünkü gerçekten çok güzel ürünleri var. Telefon kılıflarından kablolarına, adaptörlerinden bu şekilde düzenleyicilerine kadar. O yüzden sizlere bahsetmek istedik. Bugünkü konumuz Native Union'un düzenleyicisiydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer abone olmadıysanız lütfen kanala abone olun ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yine sorularınızı ve yorumlarınızı da yorumlar kısmında bekliyoruz. Hoşçakalın.